Merhaba arkadaşlar. Türevin maksimum ve minimum problemleriyle devam ediyorum. AD'nin 16 olduğunu vermiş. AB'nin 12 olduğunu vermiş ve tanjant alfa'nın hangi değeri için FB uzunluğu en büyük olur diyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben bu AE mesafesini x kadar dersem EB'nin 12 x kadar olduğunu söylerim. Bakın şuradaki Öncelikle bu soruda açı taşıma yaptım. Ondan bahsedeyim arkadaşlar. 90 derece vardı. Alfa buradaydı. Bakın 90 alfa buradaki açıya beta dedim. Ortada 90 vardı. Yanında beta varsa sağındaki açının alfa olması gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda bu sağda oluşan minik üçgende de yine 90 alfa ve beta açısı mevcut arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Yine biraz netleştirmemiz gerekiyor. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar, şöyle e, sol taraftaki üçgende tanjant alfa'ya bakacak olursanız, tanjant alfa karşı bölü komşudan x bölü 16 eşit arkadaşlar. Sağ taraftaki minik üçgende tanjant alfa'ya bakacak olursak, buradan tanjant alfa'nın karşıda FB olduğunu komşusunda da 12 eksi x olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani her ikisinden de tanjant tarfeyi çektim. Peki ikisi de aynı açının tanjantı olduğuna göre bu ifadeyi birbirlerine eşitleyebiliriz arkadaşlar. Yani x bölü 16'yı fb bölü 12 eksi x'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımından arkadaşlar 16 fb'nin x çarpı 12 eksi x olduğunu söylüyoruz. Her tarafı 16'ya bölersek fb değerini düzenlersem arkadaşlar 12x eksi x kare bölü 16 ifadesi olarak buluyorum. Şimdi FB uzunluğunun en büyük olmasını istiyorsa biz artık istediği uzunluğu tek değişkene bağlı olarak yazmış olduk arkadaşlar. Bunun türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz ve x'in hangi değeri için FB'nin en büyük değeri aldığını bulmuş olacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunun türevini sıfıra eşitliyoruz. Bakın burada türev alırsak katsayı kalsın isterseniz katsayı 1 bölü 16 olarak başa yazabilirsiniz arkadaşlar. 12x'in türevi 12 eksi x karenin türevi 2x eşittir 0. Peki 12 eksi 2x 0 ise 16 buraya çarpı 16 diye geçerse zaten sıfır olacak arkadaşlar. 12 eşittir 2x'ten x eşittir 6 gelir. Yani x'in 6 değeri için fb en büyük değerini alıyor arkadaşlar. Bize tan alfayı sormuştu. Tan alfanın hangi değeri için diye. O zaman biz tan alfanın x bölü 16 olduğunu biliyoruz. x'i 6 bulduğumuza göre 6 bölü 16'dan sadeleştirirsek tanjant alfanın 3 bölü 8 değeri için fb uzunluğu en büyük değerini alır deriz arkadaşlar. Evet diğer sorumuza geçtik. Ee, bir parabol var gördüğümüz gibi. Kolları aşağı doğru bir parabol var arkadaşlar. fx'in eksi x kare eksi 3x artı 24 denklemine sahip olduğunu söylemiş ve bu dikdörtgenin alanı en çok kaç birim kare olur diyor. Öncelikle benim bu alanı tek değişkene bağlı olarak yazabilmem gerekiyor. Bütün maksimum minimum problemlerinde yaptığım gibi aslında. Şöyle uzun kenarına A kadar diyelim arkadaşlar. Dikdörtgenin uzun kenarına A kadar dedim. Peki burası A birim kadarsa bu A noktasının apsisinin eksi A olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sıfırdan A birim sola gidiyorsak eksi A noktasına geliriz arkadaşlar. Peki bu kısa kenarı bulabilmek için eksi a'yı gidip fonksiyonda yerine yazarsak kısa kenarın değerine ulaşmış olur muyuz? Yani ordinata ulaşmış oluruz. Bu durumda f eksi a'yı şurada bulmak istiyorum arkadaşlar f a eşittir eksi eksi a'nın karesi eksi 3 çarpı eksi a artı 24 diyoruz buradan eksi a kare artı 3 a artı 24 gelmiş oluyor arkadaşlar evet eksi a kare artı 3 artı 24 elde etmiş olduk yani bu uzunluk arkadaşlar eksi a kare artı 3a artı 24 kadar. Şimdi artık dikdörtgenin alanı tek değişken cinsinden yazabilirim. Alan ne arkadaşlar dikdörtgende? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani eksi a kare artı 3a artı 24 ile a'nın çarpımından sadece a değişkenine bağlı olarak kısa kenar pardon alanı oluşturmuş oluruz. Buradan eksi a küp artı 3 a kare artı 24 a bağıntısına ulaştıktan sonra bu alın ifadesinin en büyük değerini alabilmesi için alanın türevini sıfır eşitleriz. A'nın hangi değeri için en büyük değeri alması gerektiğini inceleriz arkadaşlar. Türev alırsak eksi 3 a kare artı 6a artı 24 eşittir 0 geldi. Her tarafı eksi 3 ile sadeleştirebiliriz. Eksi 3'e bölersem a kare eksi 2a eksi 8 eşittir 0 olur. a'ya a, ya a 4'e 2 diye ayırırsak eksiye artı verirsek çarpımları eksi 8 toplamları eksi 2 yaptı. a 4'tür ya da a Eksi 2'dir arkadaşlar. Şimdi işaret tablosu ile incelemek istiyorum. Ee, şu küçücük şurada bir yerim var orayı yapayım. Eksi 2 burada 4 burada arkadaşlar. İşaret eksi ile başlıyor. Bakın derecesi büyük olanın kas eksi olduğu için. Eksi ile başladık. Kökü gördük artı kökü gördük eksi arkadaşlar. Fonksiyon burada azalan burada artan burada azalan. Bakın azalanlıktan artanlığa geçtiğimiz yer yani eksi 2 yerel minimum noktası iken artanlıktan azalanlığa geçtiğimiz yer yani 4 yerel maksimum noktası. Bana aldığı ya da alacağı maksimum değeri sorduğuna göre biz neyi kullanmalıyız? 4 noktasını. Zaten ben buraya bir uzunluk olarak kabul etmiştim. Eksi 2 alamam arkadaşlar. Uzunluk pozitif olmak durumunda. O yüzden A'yı 4 birim bulduk. <laughs> Peki A yerine 4 yazarsak arkadaşlar. Acaba ordinatımız yani dikdörtgenimizin kısa kenarı ne olur diye düşünelim. Hemen yazıyoruz. F-4 eşittir. Eksi, eksi 4'ün karesi 16 olacak. Eksi 12 artı 24 arkadaşlar. Evet. Burada bir işlem hatası yapmış olabilirim. Ben nerede yapmış olabilirim? Eksi a kare artı 3 artı 24 dedik. Pardon biz a'yı 4 birim bulmuştuk. Zaten a'yı 4 birim bulduğumuzda ben zaten f eksi a'yı yerine yazmıştım. Yani a yerine 4 yazınca burası artı 12 oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 4 artı 24'ten 20 birim geliyor. Burası 20 birimse o zaman alan ne olacak arkadaşlar? Alanımız 4 çarpı 20'den 80 birim kare olacak. Evet umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir ayrıtı x birim uzunluğunda olan küp şeklindeki bir kristalin üretim maliyeti hacim üzerinden birim küp başına 5 TL'ymiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bir ayrıtı x birimse hacim x küp birim küptür arkadaşlar değil mi? Peki bir birim küpünü eğer 5 liraya üretiyorsanız siz x küp birim küpünü ne kadara üretmiş olursunuz? Soru işareti eşittir. 5x küp. Yani bizim küp şeklindeki kristali üretim maliyetimiz 5x küpmüş arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki yüzey alanı satış fiyatı ise yüzey alanı üzerinden birim kare başına 20 TL olarak hesaplanıyormuş. Şimdi bir e, küpün yüzey alanına bakacak olursak küpün bir yüzeyinin alanı x karedir ve küpün altı tane yüzey olduğu için toplam yüzey alanına 6x kare deriz arkadaşlar. Peki bir birim karesini 20 liradan satıyorsa, bakın bir birim kareyi 20 liradan satıyorsa, 6x kare birim kareyi ne kadardan satar arkadaşlar? Bu durumda. 120x kare satış fiyatına ulaşmış oluruz. Bunun karşısına da satış yazayım. Yani hem üretim maliyetini hem de satış fiyatını x cinsinden yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki x kaç birim olursa satıştan elde edilen kar en fazla olur. Şimdi kar dediğimiz şey nedir? Sattığımız fiyattan aldığımız fiyatı çıkarırsak kar elde ederiz. O zaman ben karı yazacak olursam kar et eşittir satış eksi alış diyorum arkadaşlar. Satışım 120x kareydi. Alışım 5x küptü. Artık karı da tek değişkene bağlı olarak yazabildiğimize göre bu karın alabileceği en büyük değeri bulmak için ne yaparız? Karın türevini sıfır eşitleriz arkadaşlar. Bakın bunun türevini alıp sıfır eşitliyorum. Yani 240x eksi 15x kare eşittir sıfır oluyor arkadaşlar ee, bir işlem hatası yapmadıysam devam ediyorum Evet bundan sonrasında ortak parantezi alalım isterseniz 15'in 8 katı 120 bu 16 katı olacak o zaman 15 x parantezini alalım arkadaşlar 16 eksi x eşittir 0 olacak x buradan 0'dır ya da x buradan 16'dır bakın küçücük tablo oluşturuyorum yerim çok kısıtlı olduğu için 0'a 16 dedim. Derecesi büyük olan eksi katsayı olarak o yüzden eksiyle başladık. Sonra artı, sonra eksi olduk. Azalan, artan, azalan. Bakın maksimum kar elde edebilmek için yerel maksimum noktasını kullanmak lazım. Bu durumda x'i kaç almalıyız arkadaşlar? x'i 16 aldığımız durumda biz bu kristalin üretiminden maksimum kar elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet önümüzdeki soru bir 2018 AYT sorusu böyle çok uzun görünüyor e, okuyalım birlikte bir internet şirketi en fazla 1000 müşteriye hizmet verebilmekte ve aylık internet ücretini 40 TL olarak belirlediğinde bu sayıya ulaşabilmektedir. Bu şirket aylık internet ücretinde yaptığı her 5 TL'lik artış sonrasında müşteri sayısında 50 azalma olduğunu gözlemlemiştir. Bu şirket aylık internet ücretinden elde edeceği toplam gelirin en fazla olması için aylık internet ücretini kaç TL belirlemelidir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle biz müşterimiz 1000 olduğunda yani 1000 tane müşterimiz varken bizim internet ücretimiz bakın yanına yazıyorum internet ücretimiz 40 lira ve bize bir bilgi vermiş demiş ki her 5 liralık artış yaptığımızda 50 müşteri kaybediyoruz o zaman bir orantı kurmak istiyorum ben 5 TL'lik artışta 50 tane müşteri azalıyor arkadaşlar o zaman 5 x liralık artış yapsak 50 x tane müşteri kaybetmiş olur muyuz Evet oluruz şöyle yapalım şimdi müşteri sayımız 1000 arkadaşlar biz 50 x müşteri kaybedersek yeni müşteri sayımız şöyle yazıyorum yeni müşteri sayımız 1000 eksi 50x kadar olur. Çünkü toplam 1000 tane müşteriden 50x tanesini kaybedersem elimde 1000-50x tane müşteri kalacak arkadaşlar. Peki internet fiyatını ne kadar arttırmış oldum? 5x kadar arttırmış oldum. Yani internet ücretimde artık 40 lira değil de 40 artı 5 x lira oldu. Şimdi arkadaşlar biz bir kişiden internet ücreti olarak 40 artı 5 x lira alıyorsak 1000 eksi 50 x kişiden ne kadar alırız? İkisinin çarpımı kadar ücret alırız. Yani toplam ücreti bulmak istiyorsak arkadaşlar 1000 eksi 50 x ile neyi çarpmamız gerekiyor? 40 artı 5x'i çarpmamız gerekiyor. Bu bizim aylık internet ücretinden elde edeceğimiz toplam gelir oluyor. Peki artık istenen şeyi ben tek değişkene bağlı olarak ifade edebildiğime göre ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Bunun türevini sıfıra eşitleyip maksimum değerini bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla hemen türevini sıfıra eşitleyelim. İstiyorsanız çarpımın türevi yapabiliriz arkadaşlar. Çarpımın türevinde birincinin türevi. Eksi 50 çarpı ikincinin kendisi yani 40 artı 5 x artı birincinin kendisi yani 1000 eksi 50 x çarpı ikincinin türevinden 5 gelecek arkadaşlar eşittir 0. İşlemi yaparsak eksi 2000 eksi 250 x artı 5'i dağıtırsak. 5000 eksi 250 x eşittir 0 olacak. Eksi 250 eksi 250 daha eksi 500 onu karşıya attık arkadaşlar. 500 x kaldı. Sol tarafta da 5000 eksi 2000'den 3000 var. 500 x 3000 ise her tarafı 500'e bölüyorum ve x'i buradan 6 buluyorum arkadaşlar. x 6 ise Demek ki yeni bir aylık internet ücretimiz ne kadar olacak? Bakın biz internet ücretini son durumda 40 artı 5x yapmıştık. Bu durumda 40 artı 5x ifadesinde x yerine 6 yazarsak 40 artı 30'dan yeni internet aylık bedelimizi 70 lira olarak belirlemiş oluruz arkadaşlar. Evet umarım anlaşılmıştır. Şimdi yeni bir örneğimiz var. Çizimin birazcık fazla kötü gördüğünüz gibi burada bir yat, bir ev var. Burada da liman var. Limanda da arabamız var arkadaşlar. Soruyu oku okuyalım birlikte bir. Şimdi yatta bulunan Betül, BC arasındaki limana gittikten sonra C noktasındaki evine otomobille gitmek istiyormuş. Yatın denizde her yöne hızı 80 kilometreymiş ve otomobilin saatteki hızı 120 kilometre. Betülün evine en kısa sürede gidebilmesi için bu limanın B noktasına olan uzaklığını sormuş arkadaşlar. Ee, şimdi sürenin en kısa süre diyor bize arkadaşlar. Biz süreyi önce oluşturmak lazım. Şöyle yapalım limandaki arabamızın B noktasına olan uzaklığına X kilometre diyelim arkadaşlar o zaman limanla evimiz arasındaki mesafenin de 100-X kilometre olduğunu söyleriz şimdi biz yatımızla A'dan yola çıktık limana doğru şöyle yol almamız gerekiyor arkadaşlar peki buradaki hızımızın yatımızın hızını ne vermiş 80 kilometre vermiş buradaki hızımız 80 kilometre bölü saat yani saatte 80 kilometre yapıyoruz Peki, burada geçirdiğimiz süreyi bulabilmek için bu A ve liman arasındaki yolu hıza bölersek burada geçirdiğimiz süreye ulaşırız arkadaşlar, değil mi? Daha sonra limanla ev arasındaki mesafeyi otomobilin hızına bölersek burada geçirdiğimiz süreye ulaşmış oluruz ve süreler toplamını buluruz arkadaşlar. Neden süre toplamından gidiyorum? Çünkü en kısa sürede gidebilmesi için diyor. O zaman sürelerden yola gideceğim için süreye ulaşmaya çalışıyorum ben. Şimdi şu A ve liman arasındaki mesafenin öncelikle Pisagor'dan bulunmasını bir sağlayalım. Kök içinde x kare artı 40'ın karesi yani 1600 arkadaşlar. Demek ki bu yol kök içinde x kare artı 1600. Peki burada geçirdiğimiz süreyi bulmak için ne yapıyoruz? Yolu hıza bölüyoruz hız problemlerinden de bildiğiniz bir şey. Fizikten de biliyorsunuz zaten. X kare artı 1600'ü yatımızın hızına yani 80'e bölüyoruz arkadaşlar artı bu A noktasından limana kadar geldiğimiz süre. Şimdi limandan yola çıktık arkadaşlar. Limandan evimize kadar olan süreyi bulabilmek için de bu aradaki mesafeyi yani 100 x kilometre yolu otomobilin hızına yani 120'ye bölüyoruz arkadaşlar. Bu geçirdiğimiz toplam süre Şimdi sürenin en kısa olabilmesi için o zaman elde ettiğimiz süre denklemini ve tek değişkene bağlı elde ettiğimiz süre denkleminin birinci türevini alıp sıfıra eşitlersek x'in hangi değeri için en kısa süreyi vereceğini buluruz arkadaşlar. O zaman bunun birinci türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Şimdi burada türev alırsak şu ifadenin türevi bakın 1 bölü 80 başında dursun yine. Köklü ifadenin türevi 1 bölü Iki kök içinde x kare artı 1600 çarpı için türevini mutlaka yanına yazarız arkadaşlar 2x Burada da 100 bölü 120 eksi x bölü 120 var Bakın bir ifade 100 bölü 120 eksi x bölü 120 Peki sabitin türevi zaten sıfır bunun türevinden de eksi 1 bölü 120 gelecek eşittir sıfıra eşitleyeceğiz. Şimdi birazcık işlem yapacak olursak bu ikiler birbirini götürür arkadaşlar. 1 bölü 80 çarpı kök içinde x kare artı 1600 eşittir. Bunu karşıya atarsak 1 bölü 120 olarak geçecek. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 80 çarpı çok pardon 120 x olacak. Çünkü burada x var. Bakın ikiler gitti. x duruyor yukarıda. 80 çarpı kök içinde x kare artı 1600 eşittir 120x oldu. 40 ile sadeleştirirsek 2, 40 ile sadeleştirirsek 3 kaldı burada arkadaşlar. Şimdi her iki tarafın karesini alalım şu kare köklü ifadeden kurtulmak için. Burada da kare alıyorum, burada da kare alıyorum. Bunun karesi 4 çarpı x kare artı 1600 eşittir 3x'in karesi de 9x kare yapar. Yani 4x kare artı 6400 eşittir 9 x kare bunu karşıya eksi 4 x kare diye atarsak arkadaşlar 5 x kare eşittir 6400 geldi ee, o zaman buradan x kareyi çekecek olursak şuraya bir yer açalım x kare eşittir 1280 mi arkadaşlar 1200 evet x kare 1280 geldi ee, x'in karesi 1280 ise x'i bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kare kök alıyoruz tabii ki. Her tarafta karekök alırsak e, 1280'i kaça böldüğümüz zaman 5'e böldüğümüz zaman 256 çarpı 5 geliyor arkadaşlar. E, o zaman 256 da 16 diye dışarı çıkacağından x 16 kök 5 kilometredir. Yani b noktasının limanı olan uzaklığı 16 kök 5 kilometredir arkadaşlar. Evet bu son sayfamız arkadaşlar maksimum minimum problemleri ile ilgili olarak dikkatle dinlemeye devam edelim. Şimdi AB'nin 130 metre olduğunu söylemiş. Bakın AB mesafesi 130 metre. Bir hareketli A noktasından 20 metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Başka bir hareketli de B noktasından 30 metre bölü saniye hızla C'ye doğru hareket ediyormuş arkadaşlar kaç saniye sonra iki hareketli arasındaki mesafe en az olur diyor. Şimdi saniyeden yola çıkacağımıza göre arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, saniyeden yola çıkacağımıza göre t sürede burada t sürede hızı 20 olanın aldığı yol 20 t kadardır. Yani buraya gelmiş olsun. 20 t mesafe aldıysa burada kalan mesafenin 130 eksi 20 t kadar olduğunu söyleriz. Devam ediyorum. Şimdi B hareketlisi de t sürede şuraya gelmiş olsun ve 30 t kadar yol alır arkadaşlar. Aldığımız yol nedir? Hız çarpı zaman. Yani şöyle oldu arkadaşlar. A noktası buraya geldi. Pardon, A'dan çıkan hareketli buraya geldi. Buna isterseniz K1 diyelim. Burası K1 hareketlisi. B'den çıkan K2 hareketlisi de şu noktaya geldi. Bu 30 T'ye kadar yol alırken bu K1 hareketlisi yukarıdan 20 t kadar yol aldı. Ve burada 130-20 eksi t kadar mesafemiz var. Şimdi bu iki hareketlinin arasındaki mesafenin en az olduğu durum. Şimdi bu iki hareketli arasındaki mesafeye T diyelim. T demeyelim karışmasın isterseniz B diyelim arkadaşlar. O zaman B eşittir. Karekök içinde 130 20 t'nin karesi artı 30 t'nin karesi arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi b neymiş? 130 20 t'nin karesi artı 30 t'nin karesinin karekökü. Yani aslında Pisagor yaptım. Artık bu aralarındaki mesafeyi tek değişkene bağlı olarak yazabildim. O da saniye değişkeni arkadaşlar. Bana e, ikisinin arasındaki mesafenin en az olduğu durumu soruyor. Dolayısıyla elde ettiğim bu bağıntının birinci türevini sıfır eşitlemeliyim. Bakın mesela kök a gibi bir ifadenin türevinin 1 bölü 2 kök a olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Tabii ki bir de için türevi var. Dolayısıyla bu ifadenin türevini alırken 1 bölü 2 kök içinde içeride ne varsa aynısı arkadaşlar. Bu içerideki değeri isterseniz P diyelim. Bu içerisi aynen P olacak. Yukarıda da P'nin türevi çarpım şeklinde gelecek. Bakın üstün yani için türevini yukarıya eklersek 2 çarpı 130-20T çarpı için türevinden eksi 20 gelecek arkadaşlar. 30 T'nin karesinin türevi de 2 çarpı 30 T çarpı 30 olacak değil mi için türevinden? Bu ifadeyi sıfıra eşitlersek. Bakın pay bölü paydanın sıfıra eşit olabilmesinin tek ihtimali var. O da pay kısmının sıfır olması. Yani hiç paydayla ilgilenmemize gerek yok. Direkt pay kısmını sıfıra eşitleyeceğiz. İşlemleri yapacak olursak arkadaşlar. 2 ile eksi 20'yi çarptık. Ya da istiyorsanız her tarafta sıfırla sadeleştirme yapabilirsiniz. 2 ile eksi 20'yi çarptım. Eksi 40 çarpı. 130 eksi 20 t arkadaşlar. Yanında da artı 60 ile 30'un çarpımından 1800 T geldi. Şimdi isterseniz her tarafı 10'a böleyim. İşlemi daha rahat yapmak istiyorum. Burayı 10'a bölersek bu 0 ve bu 0 sıfır gider. 0 10'a bölünce bir şey değişmez. Yine 0 kalır arkadaşlar. Eksi 4'ü dağıtırsam. Eksi 520 artı 80 T artı 180 t eşittir 0 oldu. Bu durumda 260 t eşittir 520 olur arkadaşlar. Her tarafı 260'a bölersek t de 2 gelir. Yani 2 saniye sonra bu iki hareketlinin arasındaki mesafenin en az olduğu ana ulaşmış olacaklar. Evet işlemlerde sıkıntı yaşamazsanız aslında konu çok zor değil arkadaşlar. Biraz işlem fazlalığımız var. O yüzden dikkatli işlem yapmamız gerekiyor. Bu da son sorumuz. Bir ilaç firması yapacağı bir deneyde her fareye 420 mg ilaç vermektedir. Fare sayısının 60'tan fazla olması halinde 60'ın üzerindeki her fare için tüm farelere 2 mg daha az ilaç veriliyormuş. Örneğin 62 fare kullanıyorsak 60'tan 2 tane fazla fare olduğu için arkadaşlar 2 çarpı 2'den her bir fareye 4 mg daha az ilaç veriyoruz. Ve bu durumda 420'den 4 daha az verirsek her bir fareye 416 mg ilaç vermiş oluyoruz aslında. Şimdi kullanılacak fare sayısı en fazla 240. E, deneyde kaç fare kullanılırsa firmanın kullanacağı toplam ilaç miktarı en fazla olur diyor. Şimdi arkadaşlar fare sayısına x diyelim. Ee, 60'tan fazla olması halinde x büyüktür 60. Ben şıklarını yazmamışım sorunun ama şıkların hepsi 120, 130, 140 bandındaydı arkadaşlar. Yani böyle sorularda zaten e, hep bu verilen ana değerden daha yüksek olur şıklar. Şimdi fare sayısını x dedim ve x 60'tan büyükse arkadaşlar. Şimdi aradaki fark kadar yani x eksi 60'ın iki katı kadar miligram az ilaç verecekler. Yani şöyle. Çünkü her bir fare için 2 miligram daha az ilaç veriyorsak, x 60 tane fare için x 60 çarpı 2 kadar daha az ilaç vermiş olacağız. Yani 2x 120 miligram daha az ilaç. Peki normalde ilacımızın dozu neydi arkadaşlar? 420 miligramdı normalde ilacımızın dozu. 420'den ben 2x eksi 120'yi çıkarırsam çünkü bu kadar daha az vereceğiz. Elde ettiğimiz şey ne olur arkadaşlar? 300 eksi pardon 300 değil arkadaşlar eksi dağıtmadan söyledim ben. 120 eklersek ne olacak? 540 eksi 2x olacak arkadaşlar. Şimdi bu durumda e, kaç fare kullanırsa firmanın kullanacağı toplam ilaç miktarı diyor. Şimdi toplam ilaç miktarına bakacak olursak arkadaşlar. Bir fareye vereceğimiz ilaç miktarı 540-2x miligram olacak. Peki fare sayısına ben x demiştim. O zaman x tane fareye 540-2x çarpı x miligram toplam ilaç verilmiş olur arkadaşlar. Bu da... 540x eksi 2x kare bağıntısını verir bize. Şimdi bu toplam ilaç miktarının en fazla olabilmesi için bunun türevini alıp sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Bu durumda 540 eksi 4x eşittir sıfır geliyor. Buradan 4x'i yalnız bırakalım. 540 eşittir